Çok soğuk, çok soğuk. Uçaktan indik ama doğru havalimanında değiliz. Biz Bosna'da Sarajevo'ya inecektik. Uçak inemedi. Çünkü hava şartları kötü olduğu için inemedik. Şimdi bilmediğimiz bir havalimanındayız. Şimdi burada yardımcı olacaklarmış. Otobüse devam edilecekmiş.
Ayağı var sadece, sende yok Erva. Hareket etmesi lazım.
Otobüs mola verdi şu an. Yani benim inecek hiç halim yoktu. Ben bekliyorum. Buradan bir şeyler alıyorlar galiba.
Bence şey de yapıyorlar.
Ne kadar büyük. Bu neyle?
Yiyecek mi kaymaklı?
Yok. Sarajevo Havalimanı'na geldik şimdi. Burada inecektik normalde. İşte nasip olmadı. Şimdi de kiraladığımız arabaya doğru gidiyoruz. Uyuyor.
E, geldik ya. Uyuyoruz, arabada mı duracak Erva?
Öbürü biraz Nazlı ismi. Kendi gibi ismi de Nazlı.
Otelde birkaç saat dinlendik. Şöyle iki saat falan uyuduk. Şimdi hazırlandık ve yemeğe gidiyoruz.
Şimdi para bozduracağız.
Ben de geleyim. Onu yemek yiyeceğiz ya. Kırmızı sosu az var. Şey çok güzel ya.
Güzelmiş.
Yani çay çok güzel. Dibini ver, dibini ver.
Hemen Almanca
Tuz. Tuz.
Tuz. Ya. Ya
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
O ne tu? Efendim?
İki.
Vet, vet, vet.
Türklerin başka bir şey söylüyor.
Bahis.
İkinci günümüze hazırlandık. Şimdi kahvaltıya çıkıyoruz. Nereye gidiyorduk kahvaltıya?
Saç.
Ha, Saç diye bir mekan var. Orada burek yiyeceğiz. Hadi gidelim. Tamam. Sen kitle istersen.
Kapıyı da kilitle. Sen kilitle.
Şemsiye aldım. Ne oldu? Ana! Ya bizim şey de çıksa ya bizim kata.
Kocaman.
Uy, uy. Ya bebek. Oy. Çıktık otelden.
Şemsiye var.
Otelin manzarası da böyle. Yağmur yağıyor.
Yol var burada, o belediyede var. Göreyim mi acaba?
Otel şu arkada kalıyor. Şöyle şu tarafta. Bakın şehir merkezi ne kadar yakında. Şöyle dümdüz yürüyoruz. Sonra sola doğru döneceğiz. Hemen orada. Dün gece şu ileriden dönmüştük. Ama bugün değişiklik olsun diye bu yoldan geçiyoruz. Bakın şöyle. Burası da otelmiş. Burası da güzel görünüyor. Deminki dediğim yerden gitseydik o zaman da bu meydana çıkıyorduk.
Mantı yarım kıyma.
Nerede Türkiye abla?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sıcak ama.
Evet, bayağı sıcak. <laughs>
Sıcak bak. Eldivenler yok, sıcak.
Afiyet olsun.
Yok.
Ben yarısını aldım. Çok ben peynirli yedim.
Ben bunun hepsi.
Boşnak böreği değil.
Hmm.
Acım şunun tadına bak.
Aynı tip ama sanki. Onun peyniri de böyle sulu sulu bir peynir.
Peyniri aynı da şeyi hamuru hiç farklı.
Bu börekler çok farklı.
Hep aynı oluyor. Çok geldi.
Teşekkür ederim tekrardan.
Hani böyle küçük küçük tabure tarzı kahveler var burada. Öyle bir yere gidelim. Aa şurası mesela. Anatolia.
Ben de oraya gitti de gözüm. Burası başka videolu. Sen orada o videoyu yüklersin gidelim.
Bekle ha, videoyu başlatmadım daha.
Dur bir dakika dur. Az bir dur şurada. Video.
Bekle başka bir yerden mi alayım? Fiyatlar nasıl oluyor başka yerler?
Şimdi bir elli, burada bir elli.
O zaman ben bunu.
Ama şöyle kırılmayacak düzgün bir şey alırsın.
Tamam.
Dikkat edin, kayıyor ha. Allah. Yıkıyorlar
Sen ya, merdiven ya. Ya da var, var.
Bak, insanların isimleri.
Sen şeyde anlatıyorlar.
Gerçekten çok
Girdi. Kapıyı mı açmaya çalışıyorlar diye.
Bu da yanlış. Geberir yemin ediyorum.
En azından şu kağıdı alayım.
Elini Elin kurşunun izini, gücünü. Bu insana ne yapmaz?
Baba bak.
Valla.
O bayağı da mermer ha. Dikkat edin, kesiyor bazı yerleri. Erkan, bu kurşun insana ne yapmaz?
Tabii ki.
Şuna bak. Elle mermer ha. Normal taş değilmiş.
Türbe var burada.
Kamera var tarafta.
Güzel çıkıyor.
Girelim mi? Kim açmış?
Do we need to buy tickets?
Hocalar cami hocalar mı?
Tabii ostala doksan doksan beş.
Pa ja sam kad malo
Ja, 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 dobro, dobro.
Evo,
E, dobro, dobro.
Miras. Sarajevo'da bunu al bence. Al.
Dobar dan. Hello. Bye, thank you.
Bye.
Thanks, bye.
Ay. Güzel şu ayakkabılara bak.
Oo, o ne pahalı ya.
Bulun.
Ne istiyorsun? Peynir değil mi? Ne istiyorsun?
Peynir şu yuvarlanlar istiyorum ben bir tane. Peynir var.
Meat, meat, uh, spinach, cheese, pumpkin.
Cheese is pumpkin.
Yes.
One pumpkin.
Okay.
Şu bu neydi?
Spinach, şey, One spinach.
Ispanak. Tamam, ıspanak.
Okay.
One cheese. Ne güzel. Bir de buçuk. Ay bakın şu safra çok güzel. Düğmeleri. Two with hazelnut and one with almond. Okay, take away, right? Yes.
Şehri gezdik. Videoda gördüğünüz gibi. Şimdi de arabaya, otele gidiyoruz. Arabaya binip tünele gidecekmişiz. Tünel varmış burada. Oraya doğru gideceğiz.
Arabanın anahtarı. Ya.
Gel. Gel. Anne fotoğrafını çıkar mısın burada? Gel fındık.
Abi veremiyoruz mu? Görüntüye bakın sonra.
Oha. Ne Bursa'sı ne Murması. Hiçbir şeye benzemiyor. Bursa kova gibi.
Bakayım içine.
İyi.
Nasıl tadı?
Çok iyi hem de.
Çok güzel.
Neye benziyor?
Lokuma. Arap baklavası farklı, Bosna baklavası çok farklı, Türk baklavası da çok farklı.
Senin favorin hangisi?
Benim favorim Arap baklavası, Türk baklavası, sonra Bosna baklavası.
Oy, Benim
Arap baklavası daha şerbetsiz anacığım. O böyle hamur tadı çok geliyor.
Ben bizim baklavaları çok seviyorum. Hı, teşekkür ederim. Kim yemedi? Birisi yememiş.
Ama bu aralar hassas.
Baklava çok kötüydü, hiç beğenmedim ben.
Denemiş olduk işte.
Kadar mı kız o?
Ama park yeri diyor tünelin.
Müziğin giriş. Ana burada.
Tunnel of Hope.
Bak, buradan karşıya geçmişler tünelle. Dur.
Burasına girdi çocuklar. Neresi o? Ne var orada?
Neresi baba? Bu nasıl gidiyor lan?
Kind of nice.
Aleykümselam. Dört kişiyiz. Nereye gidiyorsun?
Okay.
Önce şuraya, sonra aşağıya.
bin dokuz yüz doksan beş Savunma Kurtuluş Savaşı'nın mirasını koruma ve sahip çıkma faaliyetlerini sürdüren Anı Fonu kapsamında çalışmalar yürütmektedir. Bu tünel eskiden binlerce insanın özgür bir toprak parçasında soluk
Haritaya bakın. Vorsicht Scharfschütze yazıyor bak burada. Vorsicht Scharfschütze. Sniper, Sniper.
Şurada da yazıyor.
Evet. O yazıyı, o yazıyı iyi yazabilmişler.
Baksana orada da vuruyorlar.
Basabilmişler.
Kaçıyorlar, şeye gidiyorlar. Kaçış yapıyor, şey yapıyorlar.
Hmm. Bo Bosna'dan Bosna'ya bağlıyordu değil mi bu? Öyle bir harita vardı. Bosna'nın bir ucundan o bir orta, bir orta kısım Sırpların oraya öbür tarafa kaçıyorlar.
Ha, şurası değil mi? Şu olan bölge değil mi ya?
Aa şurası.
Alttan kaçıyor.
Şurası. Burası tünel.
Değil mi?
Evet. Bombalıyorlar.
İşte bu savaş. Bize Rusya'daki savaş.
Sık geçerdim hem asker olarak hem de yaralı olarak.
Şuna bak, tünelden geçtiğim anları düşündüğüm zaman tek hatırladığım korkudur.
Kafana bir şey almak zorunda mısın?
Ay.
Ayakkabı giy.
Türk, Türk gazetesi.
Evet.
Tohle říkal Bůh, že dá teda zapalovač do té do té osvětlovačky, že dává dvě minuty zapalovač.
Some equipment. Just before we go down, uh,
Tünel kazılması. Şu elin altında uçmasın mesafe.
No worries.
İki tane bir ben nereye gideceğim oraya?
Hadi yine ağzına bak lan.
Elleri çok geschmeidig.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Ay ne kadar güzel.
Kaymak. Ağzım sulanıyor şunu hep hazırlayınca. Akşamları da ayrı güzel oluyor burası.
Du hast nicht müssen verzichten, aber hast zum Teil vielleicht auch machen wir Journalisten
Rainer Kalm
Verzeihen. Weiß ich nicht, irgendwann ist glaube ich auch mal gut, sind jetzt zwanzig. Ja.
Biraz konuşuyoruz ama.